Hoş geldin. Gelmene sevindim.
Güneş Hanım çok ısrar etti de.
Ama istemesen gelmeyebilirdin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hava çok güzel. Yürüyelim mi biraz? Gel.
Buraya niye geldim ben de bilmiyorum. Belki de ne söyleyeceksin onu merak ediyorum. Ya da işte iki haftada ne değişti bilmiyorum.
Yani yaptıklarımın savunulacak bir tarafı yok. Özür dilemenin de bir manası yok. Ama şunu bil ki ben o adam değilim, olmak istemiyorum. Ya bunu yapabilmek için de senin yardımına ihtiyacım var.
Ben sana yardım edemem.
Edebilirsin. Tutunabileceğim birkaç insandan birisin. Oğlumsun.
Anneme yaptıklarım, bana yaptıklarım.
Hiç açma. Ne olur açma çünkü ben zaten... Yani bu kabuslarla uyanıyorum hep. Senden bir şey isteyeceğim. Senden sadece bir günlüğüne bunu unutmanı rica ediyorum. Bir günlük bir anı vermeni rica ediyorum. Yapamaz mısın? Bir gün. Yapamam dersen anlarım.
Bilmiyorum. Ben sana karşı ne hissediyorum onu bile bilmiyorum. Ama artık öfkeli bile değilim.
Bak oğlum. Benim babam hiç iyi bir adam değildi, iyi bir baba değildi yani. <laughs> Onunla ilgili iyi bir anım yok. Yani o yüzden ben nasıl iyi baba olunur bilmiyorum.
Anne dibine düştü desene.
Hayır hayır ben onun gibi değilim. Hayır değilim. O hiçbir zaman hata yaptığını kabul etmedi. Hayatı boyunca hep haklı olduğunu savundu. Şuraya bak ya. <laughs> Acınacak haldeyim. <laughs> Senden özür dilemeyi bile beceremiyorum da. Yetmez biliyorum. Ama ben kötü bir baba değilim. Gerçekten değilim. Yani hatalar yapan biriyim. Ama kötü bir baba değilim. Seni seviyorum ben. Senden bana bugünü oğlumla bir anı olarak vermeni istiyorum. Ben seni hep sevdim. Hep.
Ben hayatım boyunca sadece normal bir annem ve babam olsun istedim. Sadece beni seven bir anne ve bir baba. Yani sen şimdi bana beni sevdiğini söylüyorsun ya. Keşke daha önce söyleseydin de bilseydim bunu. Çok değil, arada bir söyleseydin keşke. Bilseydim.
Bana bugünü ver. İnan bana her şeyi değiştireceğim.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzden güneşe baksa. Bir yanına.